Ar-Ge çalışmaları ŞMS Kopuz için ciddi önem sarf ediyor. Endüstriyel alanda endüstriyel ham madde ticareti yapan firmalar bazında da baktığımızda genelde üreticilerin Ar-Ge ve çalışmaları, yatırımları oluyor. Fabrikaların ve Türkiye'de, dünyada bu işi yapan endüstriyel firmalarda ve bitmiş ürün yapan confectionery tarafındaki üreticilerin. Biz aslında rakiplerimizden ayrıştıran tarafta Ar-Ge ekibimizin olması, Ar-Ge direktörümüzün olması ve firmaların ihtiyaçlarına özel reçeteler yapıp bunları yerinde veya kendi partnerimizin ve kendi stüdyolarımızda denetip ona göre reçete geliştirip ona göre firmalara hizmet etme durumumuz oluyor. Bu da bizi alanımızda farklılaştırıyor. Uzman kadromuz ve ekibimizle beraber, Ar-Ge ekibimizle beraber sanayicilerimizin Türkiye'de ve dünyada yanında oluyoruz. Bu da bizi güçlü yapıyor.